What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people
Selam. Bugün bir arkadaşımın isteği üzerine olan bir oyunu indirmeyi göstereceğim. Pokemon Go. Yeni güncelleme yüzünden artık Android Oyun Club'dan inmiyor. Ben de Android Oyun Club'dan inmediği için başka bir siteden, başka bir şeyden indirmeyi göstereceğim. Şimdi buraya link koymayacağım bu sefer çünkü bu çok basit. Buraya Aptoide yazıyoruz. Aptoide indir yazıyoruz. Sonra buradan buna tıklıyoruz. İndire basıyoruz. İndire mi bastınız? Sonra şuradaki buraya tuşuna basıyorsunuz. Buraya. Ya da bekliyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz, iniyor zaten. Sonra onu kurun falan filan falan filan. Sonra buraya Aptoide'ye giriyorsunuz. Buradan yani Play Store'da olup da oynayamadığınız, yani Play Store'da olmayıp ama önceden olup şeyleri yükleyebilirsiniz buraya. Ama buradan da ayrı bir video neden yaptım Türkiye'de kullanılan oyunlar diye. Çünkü buradan Tokyo Ghoul falan inmiyor. Sadece Pokemon Go iniyor. Annem sonra buradan yükle diyorsunuz. İnmesini bekliyoruz. Evet. Tamam. Buradan yüklüyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Ben videoyu durduruyorum.